Çeksin bir.
Hasretim, ismin Hasret mi senin?
Evet.
Her akşam babana yardım mı ediyorsun?
Aha.
Ne topluyorsun kızım?
Karton.
Karton mu topluyorsun?
Evet.
Ha, sen çalışamıyorsun.
Hayır, ben çalışamıyorum.
Ne yapıyorsun abi?
Ya, karton topluyoruz işte. Belimde platin var benim. Ağır iş yapamıyorum. O yüzden karton topluyoruz.
Evet. Kaç çocuğun var?
4 tane.
4 çocuğun var. Allah bağışlasın.
4. Allah razı olsun cümlemizden.
Kimseye minnet etmeden ekmeğimizi taştan çıkartırız diyorsun yani.
Aynen, iyi kötü çok çok şükür, çok şükür, aynen.
Anladım. Peki sen Hasret, ne diyorsun? Babana yardım mı ediyorsun?
Aha.
Her akşam mı böyle dolaşıyorsunuz?
Evet.
Tamam. Var mı benden istediğin bir şey?
Yok.
Efendim?
Yok.
Yok. Gözleri güzel. Hasret. İnşallah bahtın da güzel o kızım.
İnşallah, inşallah abi.
Var mı isteğiniz?
Canın sağ ol abi. Allah razı olsun. Her şey için çok çok sağ olun.
Problem değil. Allah sizi inşallah sıcacık evinizde oturmayı nasip eder.
İnşallah.
Rahat rahat çocuklarına bakacaksın.
Ay, Allah'ın izniyle elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum, bakıyorum da.
Ve benim dikkatimi çeken Mevlana. Mevlana ayındayız. Hazreti Mevlana'yı anma ayındayız. Yani bazı değerlerimiz vardır, unutulmaz.
Evet, aynen.
Değil mi?
Aynen abi.
Hasret, var mı söyleyeceğim bir şey? Bay bay et herkese. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Tamam mı? Hadi.
Çok çok sağ ol abi. Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Allah sizden razı olsun. Görüşürüz. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İşte ekmeği taştan çıkartmak böyle bir şey. Hasret bay bay. Kendine iyi bak bakalım, tamam mı? Okula gidiyor musun? Hangi okula gidiyorsun? Okula.
Koruma Derneği İlköğretim Okulu.
İlköğretim okuluna mı gidiyor?
Evet.
Tamam. Bana söyle, kulağıma söyle. Neresi, hangi okul? Söyle okulu.
Koruma Derneği.
Ha tamam.
Sorma değil.
Tamam. Tamam. Tamam mı? Var mı okulla ilgili eksiklerin? Tamam, ben seni bulacağım, tamam mı?
Tamam.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz abi. Hayırlı akşamlar.
Çeken de. Evet Hasret.
Ha.
Nereden dolaşıp geliyorsunuz? Ta Pekdemir çiftliğin arkasında mı? Asmalı evlerde mi oturuyorsunuz abi?
Evet.
Evet, evet.
Oradan buraya Bursa Caddesi'ne geliyorsunuz.
Evet, buradan.
Buradan kartonları toplayıp Pekdemir'in oradan gidiyorsunuz. Doğru mu?
Evet, evet abi.
Hasret, kendine dikkat et, tamam mı?
Ha. Tamam.
Okuyacaksın ama, değil mi?
Aha.
Okulunu güzelce başarıyla kazan. Ailene sahip çık, tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Oldu, çok sağ ol abi. Hayırlı akşamlar. Çok çok sağ ol.
Sevgiler, saygılar. Bay bay.
Allah razı olsun.